Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte ufak bir custom editör kodlayacağız. Ama amacımız, bildiğiniz üzere Unity'de dictionary'leri serializable yapamıyoruz. Bunun için özel tool'lar var. Fakat biz basitçe kendimiz custom editor üzerinden bunu serializable yapacağız. Kısa bir video olacak. Tahminim 10 dakika civarında, 10-15 dakika civarında bitiririz gibime geliyor. Yavaştan başlayalım. Öncelikle bir tane C# sınıfı oluşturalım. Bunun adı Data Manager olsun. Ardından bu Data Manager'ı editör üzerinde göstereceğimiz, yani custom editörü kodlayacağımız bir script'in daha olması lazım. Bunun için de Data Manager Editor diye bir sınıf oluşturalım. Şimdi bu iki script'imizi açalım. Şuradan şunları silelim. Buradan da hop, şunu silelim. Burası bizim Custom Editor sınıfımız olacak. Buradan gelip bunun Custom Editor olduğunu, tipinin de Data Manager olduğunu belirtiyoruz. Burada belirttiğimiz şey, ya bu sınıfımız Custom Editor sınıfı olacak. Referans aldığı script tipi ise Data Manager. Yani bu sınıfımız olacak. Ardından bizim editörümüzü kodlayacağımız metot onInspectorGUI. Tam olarak burası. Burada size ufak bir trick göstereceğim. Örneğin burada bir public değişken tanımladınız. Speed diyelim. Bir değer verelim random bir şekilde. Unity'ye gelelim. Burada bir obje oluşturalım. Data Manager'ı da bunun üzerine atalım. Gördüğünüz gibi public değişkenimiz burada gözükmüyor. Bunun sebebi, biz burada custom editor tanımladık. Bu orada oluşan, yani Unity'nin default editörünü eziyor. Biz bunu görmek istiyorsak buraya gelip base draw default inspector deyip Tanımladığımız değişkenlerin de default olarak Data Manager içerisindeki değişkenlerin de burada gözükmesini isteyebiliriz. Veya istemeyebiliriz. Silebiliriz. Kendi keyfimize kalmış. Ardından gelelim Data Manager içerisinde en başta dediğimiz gibi bir tane dictionary oluşturalım. Dictionary birinci değişkeni integer, ikinci değişkeni de string olsun. Basit bir şey yapacağız. Players olsun. Bu değişkenimizi oluşturalım. Bunu oluşturmazsak editör tarafında null reference hatası verecek. Ardından burada gelip data manager'ımızı tanımlayalım. Burada default olarak target isminde bir değişken geliyor. Bu target burada belirttiğimiz type of data manager oluyor. Bunu data manager olduğunu tekrar belirtip buraya alıyoruz. Ardından şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Şöyle bir buton ekleyelim. Ya da ilk önce bunları bir yazdıralım. If data manager null değilse ve data manager players count'u sıfırdan büyükse, yani içinde değişken varsa. Daha sonra editor GUI layout içerisinde bizim bu label ya da text field'ları düzgün bir şekilde hizalamamız için gerekli olan begin vertical, yani dikeyde hizalayacağız. İlerledikçe daha mantık oturacak. Begin değil, burası end vertical olacak. Bu bizim bunların arasında tanımladığımız değişkenleri dikey şekilde hizalayacak. Daha sonra for each diyelim. Bunun içinde item olsun. Değiştirmeyelim. Data manager players diyelim. Bu item tipi key value pair olması lazım. Aynen. Ya bu şekilde itemin key'ine de value'suna da erişebiliriz. Ardından gelelim editor GUI layout deyip yatayda hizalayalım bir de. Çünkü birden fazla değişkenimiz olacak. Editör üzerinde bunları yaptıktan sonra zaten size anlatacağım. Buraya gelelim. Editor GUI layout label field diyelim. Item key diyelim. Burada hata vermesinin sebebi key'in tipi integer olmasından kaynaklı olabilir. Yani label field içerisindekiler string olmak zorunda. Biz gelip bunu mesela şurada string yaparsak hata Gidebilir. Gördüğünüz gibi gitti. Ama burada integer olduğu için hata veriyor. Bunu da string yapıp düzeltebiliriz. Hemen altında bir tane daha label field oluşturalım. Buraya da value verelim. Value zaten string olduğu için herhangi bir hata vermedi. Ardından editör tarafına gelelim. Herhangi bir şey yazmayacak çünkü bizim dictionary içerisinde hiç verimiz yok. Şöyle bir gelelim. Hata verecek mi? Genelde editör kodlarken sık sık hata alırız. Şuraya gelelim. Herhangi bir hata almadık. Buraya tıklayıp fokusu kaybedip daha sonra buraya geldiğinizde hata verme ihtimali yüksek. Gelelim buradan editör üzerinden veri ekleyelim. Bir tane buton tanımlayalım. Bu da add player olsun. Biz burada ne yapalım? Data Manager içerisinde Players Dictionary'sine veri ekleyelim. Bu veriyi nasıl ekleyeceğiz? Data Manager ID'si şu olacak. Player count sayısı örneğin şu an 0, 1 olacak. Burada da şunu yapacağız. İsmi player, ardından Data Manager. Şuradan gelmedi, hemen şunu alalım. Şuraya yapıştıralım. Burada yaptığımız şey Data Manager içerisindeki player dictionary'sine bir numaralı, örnek veriyorum, hiç şu an datamız yok. Bir numaralı ID, bir numaralı datayı ekledikten sonra tekrar ekleyeceğimiz zaman 2 numaralı 2 ID'li player'e ekleyecek. Burada da bunu yaptık default olarak. Şimdi gelelim Unity tarafımıza. Bir test edelim. Bakalım hata alacağız mı? Gördüğünüz gibi verilerimizi ekliyoruz. ID'lerimizi, player isimlerini düzgün bir şekilde, doğru bir şekilde yazdırıyoruz. Bunun altına geliyorum. Aynı bu şekilde bir tane daha buton oluşturalım. Buna da clear data diyelim. Buradan şunu silelim. Aslında custom editor kodlamak çok kolay. Sadece bazı hataları insan çileden çıkarabiliyor. Buradan bizim datalarımız bu arada cache'te bulunduğu için her refresh yaptığında bu datalar gidecek. Biz bunları bir scriptable obje içerisinde ya da bir JSON içerisinde tutmadığımız için cache'te tutuluyor. Her refresh olduğunda editörün böyle bir sıkıntısı var. Bunları data olarak tutup on enable ya da her refresh yaptığında, repaint yaptığınızda bu dataları tekrar almanız gerekiyor. Yüklemeniz gerekiyor. Böyle yükleyelim. Clear diyelim.
Daha sonra mesela bunu nasıl yapabiliriz? Bunları label değil de manuel olarak değiştirmek istiyoruz. Yani text field yapmak istiyoruz. Sadece şuraya gelip text field, şuraya da text field yaparsak tekrar data ekleyelim. Gördüğünüz gibi. Daha sonra ne yapalım? Biraz güzelleştirmek için şunu alalım. Şuraya gelelim. Bunları label field yapalım. Şuraya ID, şuraya name diyelim. Alt alta sıralayacak muhtemelen. Evet, gördüğünüz gibi ID ve name alt alta sıraladı. Benim burada size az önce bahsettiğim begin horizontal end horizontal olayı tam olarak buydu. Mesela biz bunları gelip şunlarla sarmalayalım. Yan yana gelecek. Gördüğünüz gibi. Daha sonra ne yapalım? ID'lere uzunluk verelim. Mesela bu layout width diyelim. Width'ine, hatta width vermeyelim. Height verelim. Yok, width verelim, doğru. 30 diyelim. Height'ı güzel. Height'ını değiştirmemize gerek yok. Aynen gördüğünüz gibi şu şekil. Evet, daha temiz oldu. Şöyle bir editör tarafımıza bakalım. Herhangi bir eklememiz gereken bir şey var mı şu anda? Sanırım şu anlık yeter. Ne kadar olmuş videomuzun süresi de görebiliyor mu? Görüyorum. 15 dakika olmuş hemen hemen. Önermek istediğiniz ya da merak ettiğiniz editörle ilgili konular varsa bunları bana yorum olarak belirtebilirsiniz. Bunlarla ilgili kaynak videoları çekebilirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Elimden geldiği kadar editörle ilgili kaynak videoları atmaya çalışacağım. Görüşürüz.